İnşallah çok geç kalmazsınız. İnşallah Allah yüzümüze bakar da hemen ayıkırsınız. Bakın, herkes kendi hükmünü kendi eliyle veriyor. Alanya'da, bakın Alanya'da bu ülkenin ve bütün insanlığı son darbeyi vurdunuz. Yani şu an hepiniz vurdunuz. Hepiniz bu sistemin içinde olduğunuz için. Dediler ki ne? Burayı dağıtın. Neden? E çünkü bu adam bu sistemi durduracak. Allah için bura dönerse bu sistem duracak, bu gelecek. Buradan yüz binlerce muhsinler çıkacak. Gerçek seven, tek bir vücut, tek bir can olmuş gerçek dünyanın en korkusuz orduları çıkacak. Dağıtın burayı. Eşref paşalar çıkacak. O kadar mübarek, o kadar vatanseverler çıkacak ki biz bunların karşısında durmamız imkansız. Bunların gücü yüz, tek bir vücut, tek bir can. Biz karşılarında bir sinek gibi ezerler. Hele de bu ülkeye, dünyaya bu tahribatı verdiğimiz ortaya çıkar diye. Ben de diyorum ki ne? Burayı da, yani son yere el vurmayın. Bakın yüz tane ülkenin ahını, yüz binlerce bu vatanın evladının katliamını yaptınız. Değerli. Onların ahı sizi ve dünyayı yok etmesin diyorum. Mehdiler olun, kutuplar olun, Gavsul Azamlar olun, dünyayı kurtaran liderler olun. Bu sistemin içinde sizin yani ne bok olduğunuzu biliyorum. Yüreğim yanıyor, kusura bakmayın. O görüntüye siz bakıyorsunuz. Bugün şehitler geliyorsa hakikat burada. Hakikatte hükmünüzü vermişler. Değerli insanların bütün hepinizin hükmünü vermişler. Görüntü içinde gelen belalar, musibetler, giden canlar hepsi işin bahanesi. Bundan hükmünüzü verdiler. Hem dünyanızı hem ahiretinizi hem de sevdiklerinizi kurban olarak verdiniz. Bu sistemle, bu sistemle siz kendinizi tek değil. Örneğin bir hipnozun altında emanetinizde olan hanımınız, çocuklarınız sekiz yaşında, dokuz yaşında bunlara kurban olarak gidiyor. Metafolin hastalarına, sapıklara gidiyor ve o sapıkların hastalıkları artıyor, artıyor, artıyor. Her taraf pislik doluyor. Ama burayı dağıtmamış olsalardı Cenab-ı Allah bitmiş hayatımıza hayat verecekti. Kedinin oyulmuş gözüne göz verdi. Bitmiş hayatına hayat verdi. Bu zalimler niye dağıttı, nasıl dağıttılar? Bizden görünüp de bizden olmayan itler. Örneğin Muhsin Yazıcıoğlu'nu sevenleri, adı sevdiğini söyleyenler en yakınındaki dava arkadaşları FETÖ'cü. Ve gelir randı kesilmesin bu sistemle burayı dağıtırken onlara destek verdiler. Biz vatanseveriz, biz Müslümanız diyenler bu hainlerle işbirliği yapıp burayı dağıttılar ve onlar sizin haklarınızın bütününü yediler. Şimdi anladınız mı? Bu sistem durur. Cenab-ı Allah'ın rahmeti gelir. Yeniden bütünleşirler ve dünyanın en korkusuz orduları çıkar. Bir tane adama yıllarca yok etmek istedik. Ankara Genelkurmay Başkanlığı'nda ordu zapt edemedi. Belgeleri eline geçirdi. Sadece evrak üzerinde uzaklaştırdı. Yıllarca cezaevlerini alıyor, pusuları alıyor. Öldü diyor, yeniden ayağa kalkıyor. Bir de Bir tane adama baş edemedik. Milyonlarca Muhsinler, Eşref Paşalar, şimdi onlar çıkmış olsaydı bu canlar gider miydi kurban olarak?